Rüyada kovalamak. Rüyada kovalamak, genellikle hayatınızda bir hedefe ulaşma çabanızı, peşinden koştuğunuz şeyleri ifade eder. Bu rüya, kararlılık, azim ve mücadele gücünüzün simgesidir. Aynı zamanda, kaçtığınız ya da korktuğunuz durumların, sorunların ya da kişilerden uzaklaşma isteğinizin yansımasıdır. Kovalamak, bilinçaltınızın sizi harekete geçmeye teşvik eden bir çağrısıdır. Başarı ve mutluluğa ulaşmak için verdiğiniz mücadeleyi temsil eder. Bu rüya, hedeflerinize ulaşmak için azimle çalışmanız gerektiğini, kararlı ve cesur olmanız gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda, kaçındığınız sorunlarla yüzleşmeniz ve onları çözmeniz gerektiğini ifade eder. Rüyayı gören kişi, korkularıyla barışmalı ve engelleri aşmak için kararlı olmalıdır. Bu rüya, başarı için harekete geçme zamanının geldiğini ve pes etmemeniz gerektiğini anlatır. Gelecekte, karşılaşacağınız zorlukları aşmak ve hedeflerinize ulaşmak için kararlı adımlar atmanız gerekecek. Bu rüya, mücadele ruhunuzu güçlendirecek ve sizi daha dayanıklı yapacaktır. Hedeflerinize ulaşmak için strateji geliştirmek ve disiplinli olmak önemlidir. Aynı zamanda, kaçındığınız durumlarla yüzleşmek ve onları çözmek, sizi rahatlatacak ve ilerlemenize yardımcı olacaktır. Geçmişte, başarıya ulaşmak için verdiğiniz mücadeleler ve zorluklarla karşılaştığınız anlar bilinçaltınızda derin izler bırakmış olabilir. Bu rüya, bu deneyimlerin sizi güçlendirdiğini ve gelecekteki zorluklara karşı hazırlıklı olmanızı sağladığını gösterir. Başarıya giden yolun iniş çıkışlı olduğunu anlamanızı ve sabırla ilerlemenizi hatırlatır. Rüyada kovalamak, hedefler ve engellerle mücadele etme ihtiyacını, geçmiş deneyimlerden güç alarak gelecekteki başarı için çaba sarf etmenin önemini anlatır.